Evet sevgili dostlar, programımızın bu bölümünde değerli iş insanı Seyithan Hökenek kardeşime konuk alıyorum. Hoş geldin Seyithan.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olasın. Evet sevgili Seyithan, tabii sağlık alanında teknolojiler, çalışmalar, üretimler devam ediyor.
Evet.
Bizler sağlığın hizmet sektörünü yapıyoruz profesyonelce hekimler olarak. Ancak dünyada sağlığın teknolojisi çok hızlı bir şekilde, akıl almaz şekilde devam ediyor.
Evet.
Sen de sağlığın bu teknoloji alanının, özellikle estetik alanında işin mutfağını çalışıyorsun daha doğrusu.
Doğrudur.
Yani üretim aşamalarındasın.
Evet.
Gerçekten bize bu çalışmalarınız da heyecan veriyor. Dünya bize bu imkanları bilim insanları ve sizlerin üreticiler bu imkanları bizlere ne kadar iyi sunarsa bizler de insanımıza bu hizmeti, kaliteyi en yüksek oranda sunmuş oluyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Saç dökülmesiyle ilgili pek çok teknolojiler var, kullanılan pek çok malzemeler var. Özellikle ülkemizde sizlerin vasıtasıyla üretilmiş yeni teknolojik materyaller var.
Doğru.
Bunlardan bahseder miyiz?
Yani tabii ki bugüne kadar maalesef Türkiye olarak ithal ürünlere gebe bir ülkeydik.
Evet.
Yani yaklaşık şu son 7-8 senedir Türkiye'de artık üretmeyi öğrendi. Özellikle medikal sektörde. Çünkü dışa çok bağımlıydık biz bu sektörde.
Evet.
Saç dökülmesi için uygulanan tedaviler az önce hocamın bahsettiği gibi PRP tedavileri, mezoterapi ürünleri, hatta growth faktörü dediğimiz ürünleri bile biz yurt dışından ithal ederek alıyorduk maalesef.
Evet.
Ama son 7-8 senedir Türkiye'de de bu ürünler yurt dışından aldığımız ürünlerden çok daha kaliteli bir şekilde üretilmeye başladı. Yani biz ithalatçı bir sektör olmaktan artık üretici bir sektör olup ihracatçı bir sektör olmaya doğru yöneldik ve ülke olarak da bunu çok iyi başardık.
Çok güzel.
Biz de üstümüze düşen ne varsa elimizden geleni yaptık. Yani PRP, growth factor, kök hücre teknolojileri, bunların hepsi artık ülkemizde de üretilebiliyor.
Çok yerli ve milli diyoruz.
Kesinlikle yerli milli ve daha kaliteli.
Harika.
Çünkü ithal ettiğimiz ürünleri senelerdir kullandık. Eksikleri neydi biliyorduk. Hekimlerimizin sizlerden gelen feedbacklere göre biz bir üretim yapıyoruz. Bu feedbackleri olumlu yönde ürünlere yansıtıp, ürünleri geliştirip çok daha kaliteli bir şekilde sektöre sunduk.
Evet, mesela ürettiğiniz konulardan, uygulamalardan birisi yeni nesil mikrogreft yöntemi.
Evet, evet.
Bunların kitlerini üretmiş durumdasınız.
Doğru, doğru.
Bunların dünyadaki teknolojiyle kıyaslandığı zaman Katkısı nedir? Farkı nedir?
Özellikle mikrogreft teknolojisinden bahsedeceksek, bugüne kadar dünyada mikrogreft teknolojisini sadece tek bir firma üretiyordu. O da yabancı kaynaklı bir firmaydı ve Türkiye'de de bu firmadan destek alınarak, ithalat yapılarak üretilen ürünler kullanılıyordu. Ancak eksiklikleri vardı ama artık Türkiye'de de bu eksikliklerin tamamlanmış haliyle yeni nesil diye tabir edilen, bunlar sizlerin tabirleriniz bu arada, hekimlerimizin tabiri, yeni nesil denilen, yeni nesil diye tabir edilen bir mikrogreft sistemini ürettik.
Evet, tabii ki. Evet.
Ülke olarak hem bu mikrogreft sistemini hem de bu mikrogreft sisteminde kullanılan cihazları geliştirilmiş halde üretmeyi başardık. Ve artık yaklaşık şu anda 16 tane ülkeye ihraç edebilmiş durumdayız.
Çok güzel. Ne tür teknolojiler sunuyor bu yöntem?
Yani mikrogreft teknolojisi, yeni nesil mikrogreft teknolojisi bugüne kadar tedaviler, saç tedavileri ya da saç ekimine destek tedavileri bugüne kadar yaklaşık 5 ila 10 seans arasında değişen seanslarla yapılıyordu. Burada siz de çok yoruluyordunuz. Bir hastayı 10 defa görüyordunuz.
Evet.
Hasta da çok yoruluyordu. Bir kliniğe 10 defa gitmek zorundaydı.
Evet.
Ama şimdi yeni nesil mikrogreft teknolojisiyle tek seansta bu tedavilerden daha başarılı sonuç alabilme imkanınız var. Bu hem hasta için müthiş bir konfor hem de sizler için müthiş bir konfor. Daha başarılı bir tedaviyi çok daha kısa sürede hastaya sunabiliyorsunuz. En büyük özelliği ve en büyük avantajı bu mikrogreft sisteminin.
Evet. Güzel. Dünyadaki tabii büyük şirketler, büyük firmalar var bu işleri yapanlar. Onlara kıyaslandığımız zaman belki emekleme aşamasında olsak da şu an geldiğimiz nokta ne aşamada?
İnanın artık emeklemiyoruz. Yani biz ülke olarak artık koşuyoruz.
Süper. Çok güzel.
Özellikle biz de üretici bir firmayız. Emeklemeyi çok zaman önce öğrendik biz. Evet, zamanında bunu yaptık ama bir bebek bile emekliyor, sonra yürüyor, sonra koşuyor. Biz koşmaya başladık ülke olarak ve çok güzel bir yerdeyiz. Özellikle sağlık sektöründe çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Yani Avrupa'da, Amerika ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinden müthiş bir sağlık turizmi akışı var Türkiye'de.
Kesinlikle.
Çünkü hem siz hekimlerimizin özellikle başarılı operasyonları dünyaya nam salmış durumda, hem de gerçekten bu ülkede üretilen ürünler artık dünyada kabul edildi. Yani eskiden bir Çin pazarı vardı, Kore pazarı vardı. Biz bu pazarları ele geçirdik. Avrupa sektöründe, Avrupa bölgesinde, Amerika bölgesinde özellikle bu pazarları üretici firmalar olarak biz ele geçirdik. Çok da güzel bir yere geldik. Dolayısıyla yurt dışından gelen hasta için de çok büyük bir kolaylık oluyor. Şimdi hasta Avrupa'da bu işlemi yapamıyor ya da yaparsa inanın ekonomik olarak hasta için maliyetli bir işlem olarak öngörülüyor Avrupa ülkelerinde.
Evet.
Bizim ülkemiz çok güzel bir ülke. Hem gezip görüleceği bir sürü yer var, hem yapacağı bir sürü sosyal aktivite var. Bir hasta bu ülkeye sadece tedavi olmak için gelmiyor. Tedavi olmuşken diğer sosyal aktivitelerimi de yaparım diyor. Yani bir İstanbul'u görüyor.
Evet.
İstanbul bugün dünyanın en önemli metropol şehirlerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Ya da işte İzmir'i, Antalya'mızı, bu tür şehirlerimizi hem geleyim, ben bir günümü tedaviye harcayayım, diğer 2-3 günümde de bütün ülkeyi gezeyim. Yani daha doğrusu bulunduğu şehri gezeyim mantalitesiyle geliyorlar. Ve inanın biz Türkiye olarak bu işi çok güzel yapan bir ülkeyiz.
Evet. Çok güzel. Yani işin içinde sağlık deyince turizm var, ticaret var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani birçok sektör aslında dönmüş oluyor.
Doğru. Ya biz mikrogreft teknolojisini ürettik. Sadece bu sektör için konuşuyorum, bu teknoloji için konuşuyorum. Avrupa pazarının %30'unu aldık ve bunu sadece bir senede yaptık.
Çok iyi bir rakam.
Yani bu ülke için çok müthiş bir rakam.
Çok iyi bir rakam.
Hastalar geliyor, tek seansta sizlerin, hekimlerimizin elinden geçiyorlar ve tedavi olmuş, hem de o şehri görmüş, gezmiş şekilde mutlu ve huzurlu ülkelerine geri dönüyorlar.
Hı hı. Evet. Yani tabii burada hem hekime hem hastaya sağladığı kolaylıklar önemli.
Kesinlikle.
Avantajlar önemli. Bu avantajlardan en önemlisi de hastanın seanslarının bu kadar düşmesi.
Kesinlikle. Evet, yani seans düşüyor, aynı zamanda etki artıyor hocam. Yani o etkinin artması da hasta için müthiş bir geri dönüş.
Evet. Hı hı. Evet. Şunu sorayım, yani bir üretim süreçlerini yaşamış birisi olarak ve özellikle Avrupa'da böyle güzel bir pazar payını yakalamış birisi olarak tüm bu süreçlerde ülkemiz adına daha iyi olması için neler söylersin?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani üretiminden pazarlamasına kadar.
Yani şöyle, bir kere firmalar olarak biz medikal sektörde gerçekten iyi bir yere geldiğimiz için artık üretirken geliştirerek üretmeyi hedeflemeliyiz.
Evet.
Yani olan bir şeyi üretmek çok basittir ama onu geliştirmemiz lazım ve geliştirerek üretmemiz lazım ki üstüne bir şey katabilmiş halde onu Avrupa'da bulan insan Türkiye'de daha iyisini buldum demeye gitmeli.
Evet. Hı hı.
Türkiye'de gerçekten bir ürün üretmek, regülasyonlardan bahsediyorum, çok zor. Avrupa'ya göre daha zor. Çünkü bizim Sağlık Bakanlığı otoritemiz gerçekten çok daha hassas bu konuda. Yani bir ürün üretmek için yaklaşık 35 tane prosesten geçiyorsunuz. Ve bu her bir proses başlı başına bir denetim.
Evet.
Yani bir firmanın hadi ben bu ürünü aldım, param var, üretiyorum demesi imkansız bir şey. Kesinlikle bir Ar-Ge ekibinin olması lazım. Ar-Ge ekibinin yanında bu teknolojiyle bir altyapısı olması lazım. En önemlisi pazar payı olması lazım. Biz bunların hepsini bir arada yakaladığımız zaman inanın Türk insanı olarak yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Evet, çok güzel.
Yeni projeler nelerdir, neler var ufukta?
Şimdi biz tabii ki güzel teknolojiler ürettik. PRP teknolojisi, bir kere dünyanın ilk organik growth faktörünü ürettik.
Çok güzel.
Devam ürünü bu. Yani hastalar geliyor, tek seans kök hücresini oluyorlar. Daha sonra evde kullanabilecekleri yaklaşık 4 aylık bir süresi periyodu olan bir tedavi. Kendi kullanabilecekleri bir ürün ürettik. Bu dünyanın ilk organik growth faktörü oldu. Bunu tescilledik, dermatolojik olarak kanıtladık. Sektörümüzün tabii ki eksikleri var. Hala ithal ettiğimiz ürünler var. Özellikle saç ekim ve saç tedavisinden bahsettik. Burada örnek veriyorum, bir safir biz ithal ediyoruz. Şimdi safirle ekim gerçekten çok ileri bir teknoloji olarak geçiyor. Bu safiri maalesef ithal ediyoruz ama biz çok yakın bir zamanda bu safiri de ülkemize kazandıracağız. Bir Türk markasıyla dünya pazarına arz edeceğiz. Bu hale geleceğiz inşallah.
Çok güzel. Bu sefer olacak diyorsun. Bu sefer <laughs> daha güzel olacak.
Yani oldu, daha güzeli olacak diyoruz. Kesinlikle.
Evet. Tabii sağlık sektörü gelişiyor, büyüyor. Yani en güzel şey orada çok güzel ifade ettin.
Evet.
Bir şey üretmek değil, geliştirerek üretmek.
Kesinlikle.
Durmuyor. Yani hem teknolojisi ilerliyor hem hizmet sektöründeki yani sağlığın beyin takımı da sürerek düşünerek ilerliyor.
Doğru.
Ve ben şunu görüyorum, daha çok böyle minimal invazif, hastaya daha az dokunan, daha etkili sonuç alan bir bakış açısı.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani çünkü bütün teknolojiler insan için var.
Aynen öyle.
İşte sizin gibi böyle güzel ve ciddi firmalar inşallah önümüzdeki dönemlerde de bu üretimlerini özellikle beyin takımının gücüyle de iyi noktalara taşıyacağından eminim.
Evet.
Hangi ülkeler var aşağı yukarı portföyünüzde?
Biz yani Orta Doğu ülkelerinin yaklaşık %80'i var. Avrupa ülkelerinden 7-8 tane ülkemiz var.
Hı hı.
Bir kere bugüne kadar ithal ettiğimiz estetik pazarının yaklaşık %60'ı dünyada Kore'de üretiliyor. Biz Kore'ye bile ihracat yapmış bir firmayız.
Evet. Çok güzel.
Yani dolayısıyla çok güzel yerlere geldik. Biz yurt dışındaki uluslararası kongrelerde ülkemizi temsil ediyoruz. Her standımızın başında bir Türk bayrağı görünce bizim Türk hekimlerimiz de sizler de bizleri ziyaret ettiğinizde çok daha mutlu oluyorsunuz.
Bravo. Gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz.
Türkiye'de çok önemli bilim insanları var sizler gibi.
Kesinlikle.
Yani hekimlik sadece hastayı bakıp muayene edip tedavi etmek değil, gerçekten eksikleri tespit edip bu eksikleri yatırımcı firmalara, yatırımcı bilim insanlarına da belirtmek gerekiyor.
Evet.
Bu paylaşım Türkiye'de çok güzel yapılıyor.
Güzel.
Dolayısıyla biz bilim insanlarımıza güvenelim. Ya bugün aşıyı bile bir Türk bilim insanı buldu.
Aynen öyle.
Gönül isterdi ki Türkiye'deyken bulsaydı, ilk biz bulsaydık.
Evet.
Ama çok şükür geç de olsa çok geç değil çünkü hala devam eden bir süreç var maalesef. Gene bir Türk insanının da bunu yapabildiğini, Türkiye'deki şartlarda da bunu yapabildiğini bütün dünyaya kanıtladık.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla yapamayacağımız hiçbir şey yok diye görüyorum ben.
Evet, azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz.
Kesinlikle.
Bizler de çalışarak birçok şeyi elde ederiz. Ben hep onu söylüyorum.
Bilginin ömrü 6 ay olmuş.
Doğru.
6 ay önce bildiğini unut. Yani 5 yıl önceki aynı işi devam ettiriyorsan bir hekim olarak da aynaya bakacaksın, ben neredeyim, dünya nerede diyeceksin.
Doğru. Doğru. Kesinlikle öyle dememiz lazım.
Ve dünyayı geçmek için azami gayretle, çabayla, alın teriyle büyük bir gayret sarf edeceğiz.
Evet. Doğru.
Hep birlikte mücadele ettiğimizde yani dünyaya bunların ne kadar kolay olduğunu ispat edebiliriz.
İnşallah. Biz de üzerimize düşen ne varsa her zaman yapmaya hazırız, yapacağız.
Kesinlikle ben sağlık sektörünün aslında burada psikolojimizi çok ciddi anlamda motive etmesi gerekiyor. Çünkü dünyanın her yerinden hasta gelebiliyor ve dünyanın en iyi, en kaliteli hizmetini belki en uygun bütçelerle sunabiliyorsun ve milli, sizin de sayenizde böyle milli yerli ürünlerle taçlandırıyoruz.
Doğru. Doğru. Kesinlikle. Biz de gurur duyuyoruz kesinlikle.
Evet.
Yani biz de çok istiyoruz ki her şeyi biz yapabilelim ki yapmaya da başladık.
Evet.
İnşallah devamı da gelir.
Seyithan, harika bir sohbetti.
Benim için de öyleydi.
Gerçekten sağlık alanının çok özel mutfağını konuştuk.
Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Yani inşallah sizin gibilerin sayısını daha olmasını, daha da çoğalmasını istiyoruz.
Çok isteriz. Çok isteriz. Bizler de isteriz.
Daha iyi noktalarda olmanızı arzu ediyoruz. Bizler de her zaman sizlerin yanınızdayız.
Eksik olmayın.
Ayağına, gönlüne sağlık, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum sizlere de.
Sağ olun.